Şimdi bakalım, madem genel oy diye bir şey var, madem hani belli ayrımlar yapmadan herkes oy kullanma hakkına sahip, onları biraz konuşalım. Diyoruz ki genel oy var. Şimdi belli ayrımlar yapmadan herkesin oy kullanma hakkı var. Ama yine de bir, birkaç temel şartta koymuşuz. Hani her önümüze gelen, mesela kundaktaki çocuğun da oy kullanması tabii ki mümkün olmasın diye yine de seçmen olmak için ufak tefek bazı şartlar koymuşuz. Bir defa oy kullanabilmen için öncelikle ne olman lazım? Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olman lazım. Yani ülkede vatandaş olmayan birine her ne kadar Türkiye'de yaşasa da yabancı olan birine oy kullandıracak mıyım? Hayır. Yani Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olacaksın, en temel şart. İkincisi on sekiz yaşını doldurmuş olman gerekiyor arkadaşım. Yaş sınırı. Sonra seçmen kütüğüne kayıtlı olmak gerekiyor. Ne demek bu arkadaşlar? Hani seçim öncesi muhtarlıklarda bir liste hazırlanır, seçmen listesi diye. Oraya gidip kontrol edersiniz. İşte benim adım bu listede var mı diye. Yoksa ne yapman gerekiyor hemen? Muhtara bir şekilde o listeye adını eklettirmen gerekiyor. Demek ki seçmen kütüğüne adının kayıtlı olması gerekiyor. O bölgedeki listede adının olması lazım ki oy kullanabilesin arkadaşım. Devamında diyor ki kamu hizmetlerinden yasaklı olmamak. Ne demek bu arkadaşlar? Şu demek arkadaşlarım, eğer sen daha önce yüz kızartıcı suçlar dediğimiz bazı suçlar vardır. İşte hırsızlık, rüşvet, irtikap, zimmet gibi. Böyle bir suç işlediysen, sicilinde böyle bir bozukluk varsa sen bir defa kamu hizmetine giremezsin. Aynı zamanda kamu hizmetine giremediğin gibi oy da kullanamayacaksın diyor. Üçüncüsü kısıtlı olmamak. Şimdi biraz medeni hukuk bilgilerimizi hatırlayalım. Demiştik ki fiil ehliyeti nasıl bir şeydi? Üç tane temel şartı vardı. Hani işlem ehliyeti demiştik ona. Bir, ergin olacaktık. İki, ayırt etme gücümüz olacaktı. Üç, kısıtlı olmayacaktık. Kısıtlılık nasıl bir şeydi? Hani belli sebeplerle ne yapabiliyordu mahkeme? Bizim işlem ehliyetimizi elimizden alabiliyordu. Bizi kısıtlayabiliyordu. Peki bizi kısıtlarsa ne olacaktı? Biz artık işlem yapamayacaktık. Bizim adımıza işlemleri atanmış olan vasimiz yapacaktı. Demek ki artık biz işlem yapamıyoruz. Bizim yerimize işlemlerimizi kim yapıyor? Vasimiz yapıyor. Şimdi eğer ben kısıtlıysam, benim yerime işlemleri vasim yapıyorsa ne olacak? Benim yerime gidip vasim mi oy kullanacak? Bak bir önceki slaytta ne demiştik? Şahsilik diye bir şey var orada orada. Gidecektik kişisel, hani kişisel oy da demiştik ona. Gidecektik oyumuzu kendimiz kullanacaktık. E demek ki kimse kimsenin yerine oy kullanamıyorsa benim yerime vasim oy kullanabilir mi? Hayır, olmaz. Bir sonraki aşamada da ayırt etme gücüne. Bu da yine fiil ehliyetinin getirdiği bir şey. Ayırt etme gücüne sahip olabilmek. Demek ki arkadaşlar, yani şunları sağlayan herkes ne yapabilir? Diğer hani ırk ayrımı, renk ayrımı, cinsiyet ayrımı yapmadan şunları taşıyan herkes, bu özellikleri taşıyan herkes ne yapabiliyor? Gidip düzgün bir şekilde oyunu kullanıp arkadaşlar e, fikrini sandığa yansıtabiliyor. Şimdi demek ki Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak, on sekiz yaşını doldurmak, kütüğe kayıtlı olmak, kamu hizmetlerine yasaklı olmamak, kısıtlı olmamak ve ayırt etme gücüne sahip olmak. Bunu koyduk kenara. Ben bunlara sahipsem oy kullanabiliyorum demek ki arkadaşlar.